Herkese merhaba arkadaşlar. Tekno Plus kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 1.4 sürümü de geçerli olan sekmeme config'i göstereceğim. PUBG Mobile. Config'imizin açıklamalarda linkini vereceğim. BABEY GAMİNG kanalına ait. Oraya da abone olabilirsiniz. Buraya basıp indiriyoruz. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Tabi bundan önce kullandığınız sekmemeyi kapatmanız lazım. Önceki sezona ait, güncellemeye ait. Zarchiver'a giriyoruz. Android, Data, aşağı iniyoruz. Oyun klasörünü buluyoruz. Tencent AG, Files, V4 Game, Shadow, Shadow Saved, Packs. Packs'a girip burada size başka sekmeme de olabilir. 500 MB üzeri olan dosyayı sileceksiniz. 530, 560, 600, 635 MB benimki. Siliyoruz. Silindi. Yukarı çıktık. Çıktık buradan komple. Kapatabilirsiniz. Şimdi indirdik. Bildirimlere geldi zaten. Burada. Basıyoruz. Zarchiver'la açıyoruz. Bastık. Bastık. Basılı tuttuk üzerinde. Kopyala dedik. Yukarı çıktık. Android, Data. Aşağı indik oyun klasörüne. Tencent AG, Files, V4 Game, Shadow, Shadow, Saved, Packs. Buraya sağ alttaki yeşil butondan yapıştırıyoruz. Tüm dosyalara uygula ve değiştir. Evet, şu an dosyamız yükleniyor. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olup like atmanız. Açıklamalara Telegram kanalımızı da vereceğim. Yapamayan olursa oradan yazabilir. Yeni config'leri de oradan paylaşacağım. Telegram kanalımıza da bekleriz. Evet, şu an yüklendi. İşlemimiz bu kadar. Oyuna girip oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.